Değerli izleyenler, VanGölü T V, Van tarım ve hayvancılığına dair her şeyi ekranlara getirmeye devam ediyor. VanGölü T V ekranlarında bu hafta iki bin yirmi bir yılında Van'da yapılan tarımsal faaliyetler konuşuldu.
VanGölü T V tarım ve hayvancılığa dair her şeyi ekranlara getirmeye devam ediyor. VanGölü T V ekranlarında yayınlanan Tarım Saati'nin bu haftaki konusu iki bin yirmi bir yılında yapılan tarımsal faaliyetler oldu.
Dekara Zuhal Hanım yaklaşık yüz T L'ye kadar e, değişkenlik göstermekle birlikte farklı ürünlerden hububatta ve baklagilde bir destek verdi.
Hı hı.
Ve bu anlamda ilimiz bu konuda sorunlar yaşadı. Bunu bu şekilde aştık. Ancak e, bilindiği gibi ilimizde, hani siz dedin hangi ürünlerde birinciyiz, onu arz edeyim.
Evet.
Şimdi e, meralarımız biliyorsunuz Türkiye genelinde yaklaşık yüzde onunu kaplamaktadır.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki mera oranı yüzde onu Van ilinde, mera ve çayır anlamında yüzde onu bizde mevcuttur.
Hı hı.
Meramız ve meralarımız e, zayıf olmakla birlikte bitki örtüsünden kaynaklı yüksek yağış yağdığından da tabii çok ciddi bir floraya sahiptir. E, bu anlamda da küçük baş hayvancılık ön plana çıkmaktadır.
Evet.
Bunun hemen akabinde büyük baş hayvancılık da vardır.
Hı hı.
Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürü Hüseyin Polat, Türkiye genelinde elli yedi virgül beş milyon küçükbaş hayvan bulunduğunu ve bu sayının üç milyon üç yüz seksen bininin de Van'da olduğunu ifade etti.
Ülke genelinde, ülkemiz genelinde elli yedi buçuk milyon küçük baş hayvancılık vardır.
Evet.
Bu elli yedi buçuk milyonunun üç milyon üç yüz seksen bini bizim ilimizde yetiştirilmektedir. Ve biz bu noktada birinciyiz.
Birinci.
Ülkede birinciyiz. Evet. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kesin rakamlar bunlar.
Hı hı.